Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı Avrupa ve Avrasya İşlerinden sorumlu Müsteşar Yardımcısı Matt Palmer, Amerika Birleşik Devletleri yönetiminin Türkiye'ye Rusya'dan S-400 füze savunma sistemleri alması nedeniyle yaptırım uygulama olasılığını gözden geçirmeye devam ettiğini belirtti. Alman Marshall Fonu'nun, DMF, Washington'da düzenlediği video konferansta konuşan Palmer, Türkiye'ye ilişkin olarak, Amerika Birleşik Devletleri'nin hasımlarıyla yaptırım yoluyla mücadele, CAATSA, yasası kapsamında yaptırım uygulama olasılığıyla ilgili istişare süreci devam ediyor. Bu sürecin olası sonuçlarını açıklayamam dedi. S-400'lerin alınmasından ve olası kullanımından derin endişe duymaya devam ettiklerini kaydeden Palmer, kaygılarımız ve onların giderilmesine ilişkin yöntemler hakkında Türk partnerlerimizle diyaloğa devam ediyoruz. Türkiye'nin bu yöntemleri uygulayacağını umuyoruz ifadelerini kullandı. Aynı konferansta Türkiye'nin Rusya ile işbirliğini genişletme ve güçlendirme ve bazı konularda anlaşmalar elde etme isteğinin Amerika Birleşik Devletleri'nde endişe kaynağı olduğu ortada diyen Palmer, bu özellikle Rus askeri teçhizatın alımı alanıyla ilgili. Bunun bir NATO müttefiki için yersiz olduğunu ve Amerika Birleşik Devletleri ile Türkiye'yi, aralarındaki anlaşmazlıkların şiddetlenmesinin kaçınılmaz olduğu bir konuma getirdiğini düşünüyorum diye konuşmuştu.